Okulda da olsa, iş yerinde de olsa, sosyal hayatta da olsa iki kişi diyelim ki tartıştı ve problemini çözemedi. Üçüncü bir kişiye konu taşındığı zaman hakem normalde şuna bakmalı. Hangisi haklı, hangisi ve şunu söylemeli mesela. Diyelim ki birinin haksız olduğunu düşündü. Ya sen bunu böyle yapıyorsun ama sen hiç düşündün mü? Yani bunu yaparsan bunun sonuçları ne olacak? Biz senin dediğin şekilde hareket edersek bunun genel olarak işte bizim iş yerimizdeki yansıması ne olacak? Veya arkadaşlık ilişkisi ise arkadaşlık ilişkimizdeki yansıması ne olacak? Bunlara asla girilmiyor. Siz hakemin önüne geldiğinizde hakem bakıyor hangisi daha akıllı. Gözüne birini kestiriyor. Sonra kendince işte zaten bu beni dinlemez dediği kişiyi pışpışlıyor. Ya işte sen de haklısın deyip odadan gönderiyor. Öbürüne de diyor ki ya Allah aşkına şunu idare et. Mesela ve bundan kurtuluşunuz yok. Mesela sizden küçükse diyor ki ya küçüğündür idare et. Büyükse diyor ki büyüğündür idare et. Sizden tecrübesizse diyor ki yeni gelmiş idare et. Eskiyse diyor ki kaç yıldır bu işin başında, onu birazcık hoş gör ve kurtulamıyorsunuz. Yani sadece küçük ya da sadece büyük olduğu için değil, sadece biliyorlar ki o sözü dinlemeyecek. Hani size de güçleri yetiyor ve o şekilde konu kapanıyor. Bu yüzden mesela birinci şey bu. Problemler bu yüzden çözülemiyor. Çünkü çözmek için gittiğimiz kişinin bile yöntemi bu yani. Hani idare et, hoş gör.
Halı altı ediliyor yani o konu, evet.
Aynen bir şekilde konu kapatılsın. Kişisel algılanıyor. İkinci bir şey de mesela diyelim ki dertleşiyoruz biz. Ben işte bir şeylerden şikayetçi oluyorum kendi hayatımla ilgili. Arkadaş ortamı da olsa, başka bir şey de olsa hiçbir şekilde sebep sonuç ilişkisi olmayan tavsiyeler veriliyor bana. Mesela diyorum ki şöyle sıkıntım var, böyle şeyim var. Diyor ki Afrika'da insanlar aç. Gazze'ye bomba yağıyor. Su... Ne alakası var? <laughs> Haline şükret. Tamam şükredeyim de ya benim şu anda bir sıkıntım var. Bunu bir konuşalım yani. Veya ne yapıyor? İşte ben daha çok çektim. Yani bizim probleme asla odaklanmıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var diye çözülmüyor. Bir de bu benim tespit ettiğim iki şey. Ve genel olarak işte iki kişi çatıştığında veya bir sıkıntımız olduğunda hemen ne diyoruz? Empati kur. Kendini onun yerine koy. Bu da problemi çözmek için çoğu zaman yetersiz kalıyor. Çünkü kendimizi onun yerine koyduğumuzda yine yaptığı şey yanlış geliyor. Mesela çocuklar için düşünelim. Diyelim ki işte bir çocuk el şakalarından hoşlanmıyor, küfredilmesinden hoşlanmıyor. Diyor ki bana bunu yapma. O da diyor ki benim için sorun değil, sen de bana yap. Hani empati kuruyor mesela, <laughs> sen de bana vur, sen de bana küfret.
Evet.
Şimdi buna empati diyoruz. Sadece kendini onun yerine koyma. Kendimizi onun yerine koyarak her zaman problemi çözemeyiz. Çünkü hepimizin normları farklı, hepimizin hassasiyetleri farklı. Bu yüzden biz diyoruz ki olaya birkaç kişinin bakış açısıyla bak. İşte felsefe bunu kazandırıyor. Sadece karşı taraf gibi düşünmek değil. Bir olaya birkaç bakış açısından bak. Ben o zaman bunu kazandıysam arkadaşıma diyorum ki ya şimdi sen bana küfrediyorsun ve diyorsun ki işte sen de bana küfret. Peki şöyle düşün. Sen bana küfrederken bizi öğretmen görse ne düşünür? Sen benimle küfürlü konuşurken biz yeni bir arkadaş grubuna girdik, birileriyle tanıştık. Onlar ne düşünür? Yani sen bana sürekli hakaret ediyorsun. Onlar da benim hakaret edilebilir bir insan olduğumu düşünür. Onlar da bana hakaret eder. Veya İşte biz güya birbirimizi çok seviyoruz, yakın dostuz. Başka arkadaşlarımızın yanına gittik. Sence sen benimle bu kadar çirkin konuşurken bizim dost olduğumuzu düşünüyorlar mıdır? Yani veya biz sokakta yürürken arkadan bizim diyalogumuzu duyan birisi hakkımızda ne düşünür? Birkaç bakış açısından baktırdığınızda artık eğer haklıysanız sizin yani doğru olan yapılacaktır. O problem çözülecektir. P4C bunu kazandırdığı için, yani sinoptik bakış açısı, birkaç bakış açısıyla aynı olayı değerlendirebilmeyi kazandırdığı için problem çözme becerisine katkı sunuyor.
Çok güzel.
Aile içerisinde.